Nasılsın bugün bakalım baba? İyi misin bugün biraz daha?
Zararım yok.
He?
Zararım yok.
Yaş kaç oldu? Yaş doksan oldu mu? Oldu oldu.
Belki seksen sekiz vardı.
Evet. Neler sığdırdın değil mi bunca yıla? Neler geçti? Hiç unutamadığın bir şey var mı mesela? Unutamadığın bir anın. Unutamadığın bir şey.
Ara ara geliyor.
Ne mesela?
Canım olup biten mi?
Mesela ne mesela? Aklına ne geliyor mesela?
Canım ev yönde doğuş oldu. Efendim bilmem ne oldu. Hatta o zaman bizde de vardı. Bizde de vardı.
Evet.
Onlar Harmanboz'undan
Evet.
yukarı geçtiler bu tarafa. Bizim ev, ev yöne gelmemiz lazım.
Evet.
Neyse. Buna benzer. Neler?
Başka neler mesela unutamadığın anın?
Başka var işte.
En çok mesela aklında hiç unutamadığın bir anı var mı? Yani bu seksen doksan yılda. Ya işte şunu hiç unutamıyorum dedin.
Var.
Ne mesela?
Ya şimdi Harmanboz'unu Arapal'la peşinde. <coughs> Bak bugün hala peşinde. Alma uğraşıyorlar ama benden yüz bulamadılar. Çoktan alırlardı onlar. Ben vermedim.
Evet.
Ağlığının üzerine çıkmış Arapalan Ahmet denilen adam gacır gacır çivileri söküyor. Ağlığının çivi, çivi.
Evet.
Ben bunu gözümle gördüm. Camı açtım. Bakıyordum. Yukarı. Şimdi bir iki çivi söktüğü gibi camı yukarıdan kaybetti. Kırılsaydım camları aldattı. O zaman beni duydu, görüyorlar yere bıraktı. Hesabı. Neler yani buna? Buna benzer. Yani bana, bana diş geçiremiyorlar. Çünkü ben hapis yattım.
Evet.
Efendim cezaevinde yattım. Hapis yattım. Hepsini gördüm, geçirdim.
Ya.
Meydana koydum. Buna koyun dedim. Bu bilen vuracak varsa çıksın meydana. En son giren göbel çıktı. O da Cenab-ı Allah vurdu.
Eyvende demir, demirden kapı yaptı. İdris kapıyı dağıttı bir şeyler. Allah bildiği gibi yap dedim. Ya Rabbi dedim, bildiğin gibi yap dedim. Eylemedi, geberdi gitti.
Ya işte. Hayat.
Allah'ın tokadı yoktu. Allah'ın tokadı yoktu. Bitti. Ben bunu biliyorum. <coughs> Diyeceksin işte. Hayatta oluyor, her şeyle oluyor.
Ne tavsiye edersin mesela bana, gençlere, insanlara ne tavsiye edersin?
Ya iyilik tavsiye ederim. Ben iyilik yapan yok ki. O diye benim, o diye benim. Arabanın hikaye. Çekmiş tabancayı. Evlek var orada, her bizim yeri başında. Harmanyan'da. Harmanyan'da evlekleri vardı orada.
Evet.
Oradan sen bilirsin onu. Şimdi oradan köre tabanca çekmiş. Kel köre. Arabanın haberi kel derlerdi. Babam yönden gördü. Bağırdı. Oraya gelin dedi, gelir, geliyor dedi. İstifize, üstümüze, istifize yapar dedi. Konuşma. Otur orada konuşuyor dedi. Babam yönden bağırdı. Gitti yavaş.
Ha, ne günler değil mi?
Yavaş yavaş oraya gitti. Orada söylendi onlara. Nasıl dedi? Dünyanın toprağı tümörü mü dedi. Seni dedi bu. Üç yerde seri olsa ne var? Evlek seri dedi.
Yani.
E, üç yerinde bırakayım ben sana dedi. Hallıyı da bırakayım dedi.
Ya işte. Hayırlısı olsun. Teşekkür ederim hocam.
Yalnız yapılan işler dedi doğru değil.
Evet.